Cuma günü Washington DC'de Beyaz Saray ev sahipliğinde tarihi bir zirve gerçekleşti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, ABD Başkanı Donald Trump'ın arabuluculuğunda yıllardır süren çatışmaları sona erdirecek bir barış anlaşmasına paraf attı. Bu anlaşma yalnızca iki ülke arasında yeni bir sayfa açmakla kalmıyor, aynı zamanda bölgenin ekonomik ve stratejik dengelerini değiştirecek, Azerbaycan ve Nahçıvan arasında kesintisiz bağlantıyı kuracak olan Trump Rotası projesini de gündeme taşıyor. Tarihi zirve sonrasında Türk medyasına ilk kez konuşan ve o anlara yakından tanıklık eden Azerbaycan'ın Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi Sayın Khazar İbrahim ile hem bu anlaşmanın perde arkasını hem de bundan sonra atılacak adımları haberler.com için konuştuk. Öncelikle çok tebrik ediyorum Sayın Büyükelçim. Azerbaycan'ın dünkü ziyareti sonrası tarihi anlara tanıklık ettik. Siz oradaydınız, şahitlik ettiniz. Öncelikle bir ondan bahsedebilir misiniz?
Çok teşekkür ederim. Tabii herkes gördü. Sadece ben değil. Sadece bizim biraz mesafe yakınlığımız vardı orada. Sadece Azerbaycan değil, sadece kardeş Türkiye değil, sadece bölgemiz değil. Tüm dünya gördü. Çok güzel geçti. Cumhurbaşkanımız orada tam bölgeni, yalnız Azerbaycan'ı değildi, temsilen oradaydı. Ve biz barış için oradaydık ve Cumhurbaşkanı Trump'la çok güzel ikili görüşmeler oldu. Ve ondan sonra tabii üçlü oldu. Ve bu bölge için, Güney Kafkasya için ve daha geniş coğrafya için barış, ferah, istihdam için tüm kapıları açtı.
Peki zaten daha önce maddelerinde anlaşılmış bir barış anlaşması vardı. Bu paraflandı. Bu anlaşmayla ilgili görüşleriniz neler?
Yani onun maddeleri zaten belliydi. İlk olarak Azerbaycan onu daha küçük olarak ama kapsamlı olarak Ermenistan tarafına sunmuştur zamanında. Sadece birkaç yıl onların danışıkları gitti. Alışveriş gitti, diplomasi dilinde söylesek. Ve sonuçta bu anlaşma paraflandı. Ve orada belli bir şeyler, orada gizli bir şey yok. Her iki devlet arasında dünyanın her bir coğrafyasında sülh, barış olmalı. Ve onların temelleri de belli. Onlar hepsi uluslararası hukuka əsaslanacak. Temeli uluslararası hukuk olacak ve Azerbaycan'ın zaten 30 yıldır söylediği bir şeydi bu. Tabii İkinci Karabağ Savaşı'ndan sonra, zəfərdən sonra bu anlaşma ortaya Azerbaycan tərəfindən sunulanda Azerbaycan zaten barış mesajını verdi. Ve bu barış mesajı sadece Ermenistan'a değil, tüm dünyaya gösterdi. Ve onun kapsamında da evet anlaştık, anlaşma var. Sadece Azerbaycan her zaman dediği gibi Ermenistan Anayasasına değişiklikler olmalıdır. İnşallah paraflanandan sonra da bir zaman sonra o değişiklikler olanda zaten anlaşma kendisi de inşallah imzalanacaktır.
Peki bu barış anlaşması gelecekte Azerbaycan'ı ve bölge ülkelerini nasıl etkiler? Neler bekleriz?
Her türlü, her türlü, her türlü ekleyecektir. Burada bunun hem bir ekonomik tarafı var. Bunun aynı zamanda bir bağlantı anlamı var. Burada enerji anlamı var. Bunun güvenlik anlamı var. Bunun kültürel anlamı var. Bunun diplomasi anlamı var. Bunun her türlü anlamı var. Yani bundan sonra inşallah bir gün Azerbaycan-Ermenistan arasında diplomatik ilişkiler olmalı. O ilişkiler olandan sonra zaten bölgede tüm devletlerin birbiriyle diplomatik ilişkileri olacak. Bu tabi barışa çok büyük bir katkı. Diğer bir taraftan koridor olduktan sonra Azerbaycan Naxçıvan'a birleşecek. Bu aynı zamanda kardeş Türkiye'ni ve Avrupa'nı Asya'ya birleştirecektir. Ve bu da sadece daha büyük bir coğrafya Asya'nın, daha büyük bir coğrafya ve daha büyük ekonomi olan Avrupa'nın değil de aynı zamanda bölgedeki devletleri birbirine ekonomik olarak bağlayacaktır. Ve bu tabii hem Azerbaycan için, hem Ermenistan için, hem Türkiye için, hem tüm diğer komşu devletler için bir refah anlamına gelecektir. Bu çok önemli. Çok önemli bir şey inamın olması. Çünkü Azerbaycan toprakları işgal altında olanda biz hiçbir inamdan konuşabilmezdik. İnam sadece insanlar arasında olan bir duygular, bir hisler değil. İnam aynı zamanda güvenliğin temeli. O açımdan da bu barış anlaşması bu inamı da yaratacak. Tabii bir gece olan bir şey değil. Ama dün bunun çok büyük bir temeli atıldı. O açıdan bu da olacaktır. Ve ondan sonra tabii kültürel ilişkiler, ondan sonra siyasi olarak da çok işler olabilir. Genelde böyle bir şey söyleyebilirim. Bölge tam olacaktır. Güney Kafkasya tam olacaktır. Ve komşularla da en önemlisi de barış mesajı veren, kapasitesi olan komşularla ilişkiler daha da sık olacaktır.
Peki Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın bir de ayrıca Aliyev'e, Cumhurbaşkanı Aliyev'e bir sıcak davranışı vardı biliyorsunuz. Siz o anlara tanıklık ettiniz. O anlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii gurur duydum. Bizim Cumhurbaşkanımız tabii her zaman, her yerde, her coğrafyada, her Cumhurbaşkanlarıyla görüşəndə biz gurur duyuyoruz. Çünkü onun liderliği, onun diplomasinin her bir anlamını, her bir dərinliyi bilməsi bizim üçün həm başucalıqdır, aynı zamanda bizim üçün talimatlardır. Burada da zaten evet, ben Amerika Birleşmiş Devletleri'nde büyükelçiyim. Benim için bu çok gurur verici oldu. Aynı zamanda anahtarın verilməsi çok bir rəmzi bir mesajdır ki uzak bir coğrafyadan gelen Cumhurbaşkanına anahtarın verilməsi ve Cumhurbaşkanımız kendisi söyledi. Dedi ki biz dünyanın bir numaralı başkentindeyiz. Bir numaralı başkentinin bir numaralı ofisine anahtarı verilməsi bundan yüksek bir anlam olabilmez. Bundan daha büyük bir mesaj olabilmez. O açıdan da yine de gurur vericidir. Aynı zamanda bence bu bir mesajdır. Bundan sonra da Azerbaycan-Amerika Birleşmiş Devletleri ilişkileri daha yüksek zirvelere geçecektir.
Diplomat olarak değil ama bir Azerbaycanlı olarak neler hissettiniz?
<laughs> Çok farklı bir hislerdi. Hem diplomat olarak hem bir Azerbaycan vatandaşı olarak. Benim zaten şahsen diplomasiye gelmeyimin sebebi Azerbaycan topraklarının işğalıydı. O işğal olmasaydı belki de ben diplomat olmayacaktım. Çünkü kendimi devletime, vatanıma ve işgalin bitmesi için bir katkıda bulunmakta bir görev gördüm kendime. Ben bu tür hisleri belki 8 Kasım 2020'de geçirdim. O zaman kardeş Türkiye'de Azerbaycan'ın büyükelçisiydim. O zaman işgalden askeri yolla biz topraklarımızı azad ettik. Bugün diplomatik yolla bir barış kuruluyor Güney Kafkasya'da. Yani bu bir tür benim bu 50'ye yakın yaşımda geriye bakarak nereden nereye, bundan sonra ne yapacaksın, bundan sonra senin katkın ne olacak, onları bir anlamak için çok önemli. Ama tabii sadece benim için değil, tüm Azerbaycanlılar için bu çok önemliydi. Arkadaşlarım telefon açır bana söylüyorlar. Herkes gece, çünkü 8 saat fark var. Herkes geceye kadar canlı olarak izlemiş, herkes gurur hissi duymuş. Ve tabii bu bizim çocuklar için de, bu bizim geleceğimiz için de çok önemli anlardır ve ben bizim geleceğimiz için Çok mutluyum ve bunun için de tabii herkese, en önemlisi de Sayın Cumhurbaşkanıma çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz ayrıca bize de bu duyguları yaşattığınız için. Siz birebir şahittiniz. Biz de izleyenler olarak hakikaten gururlandık. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.